Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on tane premium çekilişimiz var. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu konudan bahsedeceğim. Hadi birinci parta geçelim.
If you could be a dead motherfucker, calling me James Lee without a collar that I be the reaper with the black hood on the set, young snow with the blood red sled, puppet master body singing on the thread.
Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyorum. Bu map'i aşırı seviyorum abi. Yemin ederim. Şu map kadar güzel bir map yok bence ya. Vallahi billahi. Çok boş yapmadan hemen şöyle bir chestlerimizi toplayıp ortaya gidelim. Abi benim hakkımda nasıl bir eleştiriniz varsa lütfen yorumlara yazın ve ben de düzelteyim. Na- nasıl bir eleştiri gelirse düzeltirim işte. Sıkıntı yok. Bu arkadaşın oltası var. Ananı satayım. Of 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 of. Ananı satayım. Bana gelme, bana gelme. Neyse hadi. Uf, çok kastı oyun. Neyse hadi üçüncü partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü parta devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi üçüncü parta. Bu arada artık jitter click yapıyorum. Umarım kendimi biraz geliştirdim jitter click'te. on beş C P S'e rahat bir şekilde çıkıyorum ya. Hatta bakın şimdi. Şöyle bir ananı satayım. Hayır ya. Neyse hadi lobiye geçelim, orada size gösteririm. Evet arkadaşlar, lobide devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mario kafa. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim jitter click'imi. Hatta şöyle bakın. Şöyle bir mikrofonu yaklaştırayım şöyle. Biraz ses almış olabilir, kusura bakmayın yani. Birazcık kesiliyor abi. Arada sırada kesiliyor benim jitter click'im. Onun için kusura bakmayın çünkü zaten daha yeni alışmaya başladım. Neyse hadi bu bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım bu videoya on like bekliyorum. Diğer video on beş like gelmişti. Bu video on like bekliyorum. Hadi görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Niye öpüyorum lan?